Sizi ben bu bölüm için neden topladım biliyor musunuz? Neden? Şşt, yatma yatma, uyan. Tamam tamam. Bir anında baygındım. Şu karakter ne? Ultimate Kevin, bize hemen cevap ver. Bu karakter mi? Metal Sonic. Ama tam olarak nasıl çalıştıracağımı bilmiyorum. Her neyse. Ama önemli olan Tennyson'ları durdurmak. Hadi birimiz gitsin. Tamam, ben giderim. Of, ne kadar uğraştım, kıramıyorum bu kubbeyi. Vallahi sinirlenmeye başlıyorum. Süper Chaos yumruğu. Hı, yeter artık. Ben Chameleon, kusmuk adam. Hadi gelin. Bu kubbeyi kırmama yardım edin. Ah, tamam, geldik. Önceki bölümden dolayı hala yorgunum. Hatta kötülerden biri gözümü çatlattı. Ah, neyse. Hala biraz kestirebilirim. Ah, beni devirdin. Yaptığını beğendin mi? Dostum, birazcık oturayım. Sen dostlarım kubbeyi kır. Peki. Hı, hı. Süper forma geçeceğim. Hı. Hı. Tu, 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 tu. Aa! Bu biraz zor. Chameleon, sıra sende.
Peki. Hayya! Süper pencereler.
Hadi kırılsana lan artık. Wow. Olmuyor. Hemen başka bir uzaylıya dönüşmem gerek. Omnitrix, beni hemen şimşek kıza dönüştür.
Anlaşıldı. Ha, sonunda. Şimdi ben ona gününü gösterebilirim.
Au. Au. Au.
Siz uğraşırken ben içeri giriyorum. Sen de yatma orada süper formunda.
Tamam. Kevin, hadi birlikte şu işi bitirelim. Tamam. Bir dakika, önce başımdaki o şeyi düzeltelim. Yalnız bu şaka mı?
Bilmiyorum şaka mı değil mi?
Chaos mızrakları. Çu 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 çu.
Ha, süper alev.
Arkadaş, kalkan bildiğin hasar mı alıyor yoksa biz mi güçsüzüz anlamıyorum doğrusu. Ne haber? Hah, olamaz. Bu Ultimate Kevin. Sana gününü göstereceğim. Nasıl Ultimate sayısından çıkmayı başardın? Uzun hikaye. Vilgax beni arkasıyla. Heh, sonra konuşuruz. Önce şu kötü halimi ortadan kaldırmalıyız. Ha, oh.
Çok yoruldum. Kromastonik ışın. Metal Sonic çabuk buraya gel. Duymadın mı adamı?
Pardon, hemen gidiyorum. Görünmezlik modu devrede.
Nerede kaldı bu Metal Sonic?
Buradayım efendim. Görünmezim. Şimdi yakaladım.
Hey, ne yapıyorsun sen? İn üstümden. Ha, oh. Ah. Oh. Oh. 12 saniye sonra
Güç taşı tükendi.
Sars bir kafam, burnum acıyor. Ha, olamaz. Görünüşümü bozdu bu metal yığını. Ben var ya onu şimdi gösteririm. Ben de kalkıyorum buradan. Sen de gel bakayım buraya. Geri döneceğim. Geri döneceğim. Hadi gidelim. Sen ne yapıyorsun orada? Uyuma. Kusura bakmayın efendim. Jimnastik yapıyorum. Aha bakın işte bizimkiler de geliyor. Ah, çok yorgunum. Yorgunum. Onu durdurabileceğimiz bir şey olmalı ama ne? Ha o da ne? Gökten bir şey düşüyor. Ya efendim ne düşecek ya? Kuş falandır. Uydurma. Bu saatte kuşmuş düşmez. Aa bakın düşen şeye de bakın. Üstünde pijama askeriler resmi var. Çevirelim. Otomatik çevirme. Balon evi mi? Ne alakası var bende balon eviyle? Çıkarın içindekini. Çıkarın. Ha? Metal bir donmuş bir kirpi.
İnanılmaz. Benim kopyam.
Öyle mi? Şunu bir çözelim bakalım.
Çözüldükten bir 10 dakika sonra.
Soğuk. Ha? Siz de kimsiniz? Ha? Metal Sonic. Şimdi seni yakaladım. Ah. O neydi? Ha, sen şimdi bittin. Ha? Şimdi sıra sende. Her kimsen attı surat. Şimdi kaos zümrütlerini çağırarak süper olma zamanı. Ya da daha iyisi negatif form. Şimdi size gününüzü göstereceğim. Aa! Oh! Siz kötülerden bıktım usandım artık. Artık sizin sonunuz geldi. Yeniden görüşeceğiz.
Kemiklerim. Daha önce hiçbir rakip beni zorlamayı başaramamıştı. Dedi şu üçünden dolayı. Yakıt taşı istiyor. Her neyse. Onları şu anda yok etmem lazımdı. Ama şu Sonic her şeyi mahvetti. Baş belası. Ah, bittim ben. Sen bir de bana sor. Yandım ben bildiğin. Sen zaten yanıyorsun. Ha, pardon. Ah, bir de çok ayarla deneyeceğim. Eğer olmazsa ben pes ediyorum. Nasıl istersen. Şimdi göstereceğim sana şok patlaması. Ah, bıktım şu kubbeden. Bıktım şu kara yüzükten artık. Ha. Kıramıyorum da bir türlü. Belki ben yardımcı olabilirim. Ha? Sen de kimsin? Ben Kirpi Sonic. Aa, yüzükler. Gizli yüzükler oyundaki o yüzüklere benziyor. En iyisi gidip hemen o yüzükleri alacağım. Daha iyi bir fikrim var. Hyper hale geçiş. Ha. Şimdi onları alabilirim. Kubbe kırıldı. İşte size yüzükleri getirdim. Ha, yaşasın. İşte bu kadar. Artık üzerinde biraz atabilirim. Saçma sapan şeyler yapma sakın. Şu anda aramıza hoş geldin Sonic. Tabii ki. Sen de birazcık Shadow'a benzer bir halin var. Ha, öyle görünüyor değil mi? Ve şu başındaki şu üç çatallı şey de ne? De ne böyle? Neyse. Neyse, başka bir üyeniz yok mu? Adı neydi? Ben Kevin. Benim adım da tüm dünyanın bildiği Ben Tennyson. Merhaba, sen yenisin değil mi? Benim adım da Çirkin Kusmuk. Sana bir kusmuk patlaması yapacağım. Ne? Aa! Seni baş belası alçaksı yaratık. Hı. Olamaz, sanırım onu kızdırmam iyi fikir değildi. Olamaz. Na, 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 na. Hmm. Na, na. Kavga etmeyin, hadi içeri girin. Bugün yeterince macera yaşadık. Beni de bekleyin. Ben de açım zaten. Ha? Olamaz. Yüzükler. Hemen onu toplamam lazım.
Özellikle şu iki kara yüzük çok tehlikeli. Tüm evreni yok etmek üzere, tüm dünyayı yok etmek üzere sahip. Acil bunu topla. Neyse, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölüme kadar. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.
Dan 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 dan. Ya niye beni bu bölümde göstermiyorsunuz? Niye? Nasılsın? Hayat nasıl gidiyor? İyiyim. Sen eski bir arkadaşım olan Knuckles'a çok benziyorsun. Yalnız biraz ben Tetram Altın tam olarak. Dört kolun ırkından geliyorum. Ha, anladım. Orada başka bir özelliği var mı? Yumruk atabilmekten başka özelliğim yok kardeşim. Anladım. Başka özelliğin varsa bana söyleyebilirsin. Tamam. Başka tanışacak olan kişi var mı? Ben. Selam. Ben Mor Chameleon. Ben Ultimate Alien serisinde gözüktüm ama maalesef onun sitesi gözükme şansımı maalesef kaybettim. Neden? Maalesef onun sitesinde bana pek layık görmediler. Yeni uzaylıya yöneldiler. Beni maalesef Ultimate Alien'da bıraktılar. Üzüldüm buna. Ama umarım yeni gelecek Ben 10 serisinde karşılarına çıkabilirim. O zaman tüm ekibe buradan güle güle diyorum. Ve size de iyi günler. Sıp Hyper'ız. O kirpi mutlaka sert olmalı. Ama başka güçlere de ihtiyacım var. Başka kötüleri toplamam için mutlaka daha fazla ordu yapmam lazım. Ben gidiyorum.
Siz de kalkın. Sersem tenekeler. Kalkın dedim. Dursana ya. Durun. Durun diyorum, düşeceğiz. Hayır.